Evet arkadaşlar, çarımız üç gündür Guild Başkanı'nın partisinde. Yan çarını kasıyordu. Yan çarı seksen bir olana kadar ben de bu partide kalacağım arkadaşlar. Şu anlık. Ee, doksan level olduk arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım. Elimize bir tane Moon aldım. Kol pazardan gold çektim arkadaşlar. iki yüz M civarında silah aldım. Artı beş basmak için de elli M falan harcadım arkadaşlar. Bir tane kolluk aldım on M'e. Ringleri de kendim bastım arkadaşlar, bururlarını. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu silahımıza da biraz daha gold kasıp A D V basacağım arkadaşlar. Şu an statlarını da seksene çekmemiz lazım. Onun için de biraz gold kasmamız lazım. Oo, elli sekiz K vurdu. Char harbi neredeyse int kadar vuruyor arkadaşlar. Level düşük olmasına rağmen. Hatta bir kervan çekelim arkadaşlar. Special box'larımız dolmuşken. Giant Party ölsün abi. Vur baba tek. Partimizden çıkalım. Kervanımıza yavaştan başlayalım arkadaşlar. Çarımız da bayağı şekil oldu Moon glavie'yi taktıktan sonra. Şuraya bak be abi. Haydi bakalım. Kervan ticaretine başla abi. Otan yolcusu kalmasın arkadaşlar. Sabah saat daha onda çekiyorum kervan arkadaşlar. Büyük ihtimal kimse olmaz bu saatte. Hızlı bir şekilde götürürüz inşallah. O arkamızdan kervan çekenler var abi. Arkadaşlar çarımız açılalı yirmi gün falan oldu büyük ihtimal. Bir on yedi on sekiz gün oldu arkadaşlar çarımızı açalı. doksan level'e vardık. Bu levelden sonra da yüz olmamız büyük ihtimal bir iki haftamızı alır arkadaşlar. Yani bir aya yakında yüz olacağız. Bir de S T R olmamıza rağmen güzel partiler bulduk sağ olsun. Bizim başkanımız çok kastı bizi. Normalde iki ayda falan olurduk. Fazla, aha, selamun aleyküm reis. Evet, yeni başlayan bir arkadaş gördük. Banditlerde kasıyor. on dakikaya ticket'ımız başlayacak. İnşallah kervanı götürürüz abi hızlı şekilde. Evet arkadaşlar, karşıya geçiyoruz. Arkadaşlar bufflarımızı çekelim. Ne olur ne olmaz. Mongol abiyi aldıktan sonra bir özgüven patlaması var abi. Gelirse keseriz büyük ihtimal. yüz level olmazsa tabi. Çek buffları dayı. Arkadaşlar üç yola doğru geliyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar. İnşallah vurucu murucu atmaz kafamıza abi. Millet buraya gelip bizi kesmesin. Ferry'e doğru geliyoruz abi. Az kaldı. Ferry'den sonra da yakalanma ihtimalimiz yok. Aşağıdan gideceğim abi. Su, su tarafından gideceğim. Evet arkadaşlar, bu tane burada T F kardeşimiz var. Büyük ihtimal bizi indirecek. Selamünaleyküm reis. Sal da gidelim abi. Yeniyiz oyunda.
Evet arkadaşlar, yazdık ama bakalım salacaklar mı? Büyük ihtimal yakalanacağız. Geldi bile. Selamun aleyküm. Kesecek arkadaşımız. Ulan buraya kadar geldik. Ulan patates etti arkadaşlar bize. Tam Feride indirdi bizi abi ya. Neyse, sağlık olsun abi. Yapacak bir şey yok. otuz kırk M'den mahrum kaldık arkadaşlar. Jobumuzu çıkaralım, kasılmaya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarımız yüzde yetmiş yedi civarına kadar gelmiş. Ee, bizim Guild başkanının partisi bozulmuş. Ben de yeni bir parti buldum arkadaşlar. Otan Boyutsal Çöl'de. Ondan önce bir konsinyaya bakalım bakalım itemler neler satılmış. Bize göre ne itemler var, onları alalım. Evet, buradan otuz dört M'lik bir satışımız var. Buradan bir tane Airring bakacağım arkadaşlar. doksan bir level. kırk M verilmez abi buna. iki buçuk M şunu alalım arkadaşlar. Blue basarız. Başka bir de garment itemler alalım. Statları güzel. Bir tane şunu alalım arkadaşlar. üç M'e koymuşlar. S T R dört M. Hemen alıyoruz abi. Stamina bin iki yüz elli. Arkadaşlar ideallik S T R altı int beş bastım arkadaşlar. Şimdi bir de artı basalım şunları. Artı üç yapalım. Hop, tekte artı üç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artı dördümüzü de bastık. Yeni slotumuza doğru yol alalım arkadaşlar. Bakalım partimiz sağlam mı? Arkadaşlar partideki adamlar Hotan'da kalmışlar. Takılmış çarları. Ben de dedim sola bırakayım çarı. Şimdilik rahat kasıyoruz. Tek ata ata kasıyor çar. Ulan slow yedik. Haydi oğlum patlat cihanta. Tak! doksan bir level slotunda kasan bir parti buldum arkadaşlar. Şimdilik burada kalacağız. Bakalım X P ne kadar gelecek. Oradan yüzde bir buçuk geliyordu saatte solo kasıldığımızda. Şuradan bir sıfırlayalım abi. Slot bayağı seri gibi. Buradan iki buçuk üç alırız tahmin ediyorum. Moblar da zaten damage vuramıyor. Saatte şu an iki buçuk X P görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doksan bir level olduk sonunda. Diğer parti bilmiyorum, birden D C yedi, bu partiye geçtik arkadaşlar. Skill'lerimizi de uplayalım. Yeni bir şeyler var mı? Bunu uplamamışız abi. Şu anlık yok arkadaşlar. Şimdi bir şehrimize gidelim. Ye-, bazı itemlerimiz vardı doksan bir level. Onları giyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasamıza geldik. doksan bir level Airring'imizi alıyoruz abi. Bunu da satacağız. Şunu bir köşeye koyalım şimdiden. doksan bir level kafalık.
Bir de doksan bir level ayakkabı. Bu talismanla şimdi blue basacağız arkadaşlar. Bunları da kalanları da konsinyaya koyarım. Gold'umuz olsun arkadaşlar. yüz otuz M gold kastık. Bunlarla birlikte iki yüz M'i bulmak istiyoruz. İlkten bir şu talismanı bir basalım abi buralarını. Ara item zaten arkadaşlar. S T R beş int beş bastım. Master'da yüzde otuz bastık. Şimdi idarelik yeter. Şunu bir artı üç yapalım. Evet, artı üçe bastık arkadaşlar. Şimdilik bu kalan itemlerimizi bir konsinyaya bırakalım abi. Talisman artı yedisini yirmi beş M'e koymuşlar. Bunu da bir on beş M'e koyalım abi. on beş bir iki üç bir iki üç. Bir tane seksen iki ayakkabı var. Onu yirmi dört M'e koymuşlar. Bizim buralar da aynı. Bunu da bir on sekiz M'e koyalım. yirmi beş M'e koymuş. Burasına bakalım. S T R beş int beş. Bunu da on dörde koyalım. seksen sekiz artı üçünü yirmi beş M'e koymuşlar. Artı yedisi yirmi yedi M. Bu artı altı arkadaşlar. Bunu da on sekizden koyalım. Biraz ucuza koyuyoruz ama yapacak bir şey yok. Gitsin gold'umuz gelsin. Şimdi arkadaşlar doksan bir level olduk. Bir F G V yapalım diyorum. Setimizde idarelik var, artı üç artı dört. Yatar mıyız yatmayız bilmiyorum. Bir test için girelim arkadaşlar. B dörde gitmek on beş yirmi dakika sürüyor arkadaşlar. Şuradan bir tane tekli rezerv alacağım. Onunla gideceğim arkadaşlar. Tekli satan da yok. Şuradan iki lira alayım abi. Yapacak bir şey yok. dört M'imiz gitti. Hemen B dörde ışınlanalım abi. Yerden bir star buldum arkadaşlar. Hemen bir returnumuzu atalım ve girişimizi yapalım F G V'ye. Haydi bakalım arkadaşlar, girişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar Serenis'i keser miyiz bilmiyorum. Bir test deneme yapacağız şu anlık. S T R gravie kesmesi zor çünkü kaçma, kaçma ihtimalimiz yok. Bakalım bomblar ne kadar vuracak. Bakalım tek atabileceğiz mi? Gel lan buraya. Tek atamıyoruz ama bakalım kaç vuruyor. Evet arkadaşlar iki K falan vuruyorlar. Yatmayız gibi. Rahat döneriz arkadaşlar buraya. Oo, bazen skill'ler tek atıyor. Devirimizi de basalım abi eğer açıksa. altı dakikası varmış. Uy, otuz bir K. Tek. Hedefimiz şimdi silahı A D V almak ve bir job set yapmak arkadaşlar. Job setimiz olsa bir kırk K canımız olur.
Büyük ihtimal soloda kasılıp seksen level yapmam lazım job'u. Ondan sonra yavaştan artık Allah Common mu? Magic, Magic Common, aynen Magic Common set yaparım arkadaşlar. Moon oluyordu herhalde o hatırladığım kadarıyla. Gel abi gel. Patates edelim burayı seri şekilde. Mumu Grave'yi almamız iyi oldu arkadaşlar. Burayı seri dönüyoruz. Hoppa tak. Umduğumdan daha iyi kolay oldu bu F G B. Belki son serenesi de kesebiliriz. Elimizde Moon olduğu için rahat keseriz gibi. Job S T R int atar belki. Blood'imizi basalım. Girelim abi. Bunlar fazla vuruyor mesela. Burada olmasına rağmen üç K vurdu abi. Yapıştır abi Zerki'ye. Kritik üstüne kritik abi. Hadi. Tek zerkle keseriz bunu rahat. Ava. İki tane elixir attı ha. Şu feditleri de alalım hiç yoktan. Öylesine basalım abi. Şimdi arkadaşlar şu iki tane gemiyi temizleyeceğiz. Sonra kamp ikiye gireceğiz. Şu geminin girişinde büyük bir tane box olması lazım. Belki oradan şansımıza sağlam bir kart çıkar. İlk box'ımıza geldik arkadaşlar. Hadi bir yetmiş altı bile dönme çakalım abi şuna. Tak! Hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Bash of the King. İkinci box'ın oraya geldik. Hadi abi şurayı bir seriden bir temizleyelim abi. Bu sefer ümitliyiz. Bir şeylerin düşmesi lazım. Sundrop'ları açtılar abi. Şu talismanların da düşmesi gerekiyor. Haydi oğlum. Arkadaşlar gene hiçbir şey atmadık. İlkten şu yandakileri keseceğiz arkadaşlar. Hemen Serenes'e dalarsak burada taş olursak ölürüz. Ignodres'imiz yok. Bu açıdan kötü arkadaşlar. Devrimizi de basalım abi. Bir zerk yapalım. Bakalım taş edecek mi? Hızlı bir şekilde dalarsak taş olacağız büyük ihtimal. Uy altmış dört K. Uy altmış K. Çar fena vuruyor arkadaşlar. Taş olmadan kesemeyeceğiz bunu arkadaşlar. Biraz kanser edecek. En az on on beş kere taş oluruz bunda. Al işte abi, F G B'ye dönülmesi sıkıntı abi. S T R çarlı. Arkadaşlar zaten kale savaşına gireceğimiz yok. Şu zerkleri bir kullanalım abi.
dokuz tane zerkimiz var. Hemen seri bir şekilde keselim. Bir saati geçer yoksa bunu kesmemiz. Evet, bir daha taş attı ya. Çok yakın zamanda atıyor taşları. Oy, yetmiş üç K. O bir kritik daha abi. Çar vuruyor be abi. S T'nin gözünü seveyim. Ama Serene sıkıntı arkadaşlar. Bir daha tahmini girmem F G V'ye. Bunun kolay bir yolu varsa arkadaşlar yazabilirsiniz yorumlara. Ah be. Lan zerk boşa gitti ya. Evet arkadaşlar, son yüzde bir canı kaldı. Şunu bir keselim artık abi. Bitsin şu işkence. Evet, sonunda kestik arkadaşlar. Ne attı? Ferit atmış. Buradan başka bir şey var mı abi? Hiçbir şey yok. Arkadaşlar en az otuz otuz beş kere taş oldum. Hani S T R çarla F G V girilmez arkadaşlar. Bence uğraşmayın. Sadece box'ları kesip çıkabilirsiniz. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. altıncı videomuzu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar.